Ablamı çok özlüyorum. Keşke hep yanımda olsa. Abla. Yaşasın, ablam geldi.
Canım benim. Oh canım.
Abla.
Ablasının bir tanesi.
Gece olmadı mı?
Oldu.
Sen gitmedin mi?
Gittim. Evden birkaç tane eşyamı aldım, geri geldim.
Neden?
Çünkü birkaç gün burada kalacağım.
Yaşasın.
Ablasının ballı kurabiyesi.
Hep kal, hiç gitme. Ben de yatacaksın değil mi?
Tabii ki seninle yatacağım. Zıpla, hoppa.
Masal anlatacak mısın?
Hemen geliyor masal. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken çok uzak diyarlarda bir Keloğlan yaşarmış. Bir de Keloğlan'ın annesi varmış.
Keşke göründüğün kadar masum olsaydın. O çocuğu hak etmiyorsun.
Güzel oynuyorsun. Bir anlık bile olsa inandırdın beni.
Günaydın.
Bir konuda hemfikir olalım istersen. Ben senin konakta kalmana izin verdim. Ömer'in odasında değil.
Affedersiniz ama Ömer...
Bir daha dikkat edeceksin o zaman. Yanında yatmanı bile istemiyorum. Duydun mu?
Yanında yatmamı Ömer istedi. Biz hep öyle uyurduk da. Daha doğrusu ben masal okurken o uyuyakalırdı.
Yine de bu bir mazeret değil.
Mecbur kaldım. Dedim ya size, son günlerde Ömer bir şeylerden korkuyor gibi.
İyi bahane. Bravo.
Bahane?
Evet, bu konuda üstüne yok. Bir daha söylemeyeceğim. Ömer'in yanında uyumayacaksın. Müştemilatta kalacaksın. Bu da seni son uyarışım.
Bir yanım acı, bir yanım keder, hayat geçer gider. Çocukluğum uzak, neredesin?